Arkadaşlar ben Kaan Müsel'de e, Hunger Games'in dördüncü bölümündeyiz.
Evet. Hı.
E, yanımda iki adam bir oyuncudan yine Mücahit var. Evet, tamam.
Evet. Bayağı bir seri yaptık biz herhalde. Neyse ben de gireyim hemen. Merhaba millet, yeni bir videoda daha karşınızdayız. Ben Mücahit, yanımda MykleCat'ten Kaan var. Bundan önce bir oyun oynamıştık ve bayağı adam hackti. Yani
Adam yani adam Diamond kılıcı çekerim emaneti dedi, çekti.
abi yuh ya, yok chest boş.
Abi taş kılıç.
Neredesin?
İkinizi de avlayabilecek kabiliyetteyim. Sen gel buraya, sen sen. Sen bana dokunmuştun, gel. Gel gel. Çöpçü gel gel. Gel gel. Allah senin cezanı versin.
Öldün mü?
Abi adam bana fake atıyor.
Hop, taş kılıç çok güzel.
Has!
Öldün mü?
Öleceğim.
Sakın ölme. Ölürsen gebertirim seni.
Zaten gebereceğim abi, neyini gebertiyor.
Abi ya chestler boş, ne böyle bir bok.
Gel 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 sen. Benden kurtulamayacaksın oğlum. Gel. Ya kasma be. Ya hay tüküreyim M C S G. Senin ben ya.
Küfret, küfretme, banlarlar ha.
Lan!
Küfür etti o yüzden banlıyoruz hemen, küfür, küfür etti ban.
Bu hacktir de şimdi.
Ortaya gel.
Akıllı ol lan! Adam düşerek öldü.
Neredesin, gel yanıma.
Neredesin? Sen neredesin?
Ortadayım.
Abi kasıyor ya, kasıyor ya. Ya. Tüküreceğim ama ya. Video settings. Şunu yüz
Ölme, dikkat et.
yüz kırk yap ya. Şu chunkları da sekiz chunk'a düşür.
Hop.
Şu manimal. Manimal ne lan? Oh be, biraz rahatladı gibi.
Abi ben burada birkaç chest biliyorum. Onları alayım sonra.
Ya rahatladı demeseydim keşke. Fast yap şunu. Loads off.
Şom ağzını açtım deme oğlum.
Abicim bu ne ya?
O ne abi?
Şunu yüz yirmi yap. Şu chunkları da beşe indir. Rahatla şu ya, de, rahatla Minecraft ya. Abicim.
Doğru.
Kasış ne?
Ne ayak ya bu?
Şu map map'ı üçe düşürek herhalde ya. Abi M C çöktü. Ya deli olacağım ya. M C S G deli olacağım ya. Abicim deli olacağım. Ya yem... Beni biri kestiyse. Aa, abi kasış. Abi, abi.
Abi neredesin bari de yanına geleyim.
Abi Ya tüküreyim M C S G'sine. Ya vallahi yani. Deli olacağım M C S G'den ya. Deli olacağım ya. Bir daha girmeyeceğim ya. Heh. Vallahi girmeyeceğim bile. Şunları off yap ya.
Neredesin abi? Söyle geleyim yanına.
Vallahi deli olacağım. Böyle havalimanı var. Uçaklar uçaklar var.
Havalimanı mı? Bekle dur.
Gemilere gel, gemiler.
Tamam bekle. Havalimanı.
Kay senin gibi.
Hop.
Abi kasıyor, kasma kasma kasma. Ne yaptınız siz server'a ya?
Abi ben full ben full
bir sekiz yani. Çekmeyeceğim artık yani videoya. M C S G'de.
full setim la, deri setim full. Aha adam biri.
M C S abi M C S G'de video çekilmez ya bundan sonra.
Oha. Yuh abi.
Ne oldu?
Durduk yere öldüm abi görünmez tarafından. Hiç kimse yoktu ki, kılıcı falan görünür yani. Ok da atmadılar abi. Abi bunu koyacağım. Yani
M C S G'nin rezilliği.
evet. İçine etmişler artık var ya bu kadar.
Ben yani şöyle bir seri başlatacağım artık. M C S G'nin rezilliği bölüm bir bölüm iki. Bu bölüm bir, pardon öbür geçen bölüm birdi, bu bölüm iki. Bunların, bu videoların hepsini de M C S G'ye vereceğim. İzlesinler. Belki kendi rezilliklerini görürler dört yüz kişiye. Sana da taş kılıç bulmuştum da.
Abi ya. Bende vardı taş kılıç. İki tane, bir tane demir vardı işte. Neyse. Ha videoyu durduruyorum.
Ba dur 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 bir dakika. Beni izle istiyorsam şurada bir tane adam var. Abi adam uçuyor herhalde.
Ha gördüm. Abi bir dakika, ben o adam bir olayım bakayım. Nayak. Adı ne? Adamın adı ne?
Yo abi görünmez bir kişi bana vuruyor.
Bak dedim değil mi sana? Ben kıpırdayamadım ki abi.
Abi görünmez bir kişi var. Abi görünmez bir kişi ok atıyor bana.
Abi yuh hekine ya.
Ya senin yapacağın hekim ben ya.
Abi bunu
Yuh ama artık ya.
adam yok abi, istiyorsan ben bir gezeyim şöyle.
Abi adam bana vuruyor bildiğin.
Öldün abi.
Öldüm.
Aha bak bak bak. Şu, şu an şöyle yap hemen. Aha ben bu oldum bebe oğlum.
Kim?
Görünmez çocuk oldum ben.
Nasıl olunuyor?
Kanka.
Invisible diyor. Abi hack ya gençler. Ya. Girmeyeceğim bundan sonra M C S'ye ya. Alın ismini de şu tabda görün. Ee, alt tire Busine Support mu ne?
Ha şu. Şu arkadaş.
Nasıl abi, nasıl ışınlanıyorduk?
Hayır hayır hayır. Ito. Ito X bak şey bak, farenin orta kısmı var ya.
Hı hı.
Ona tıkla bir kere. Bak report şey teleport to play var.
Evet.
Ona tıkla bire tekrardan. Sonra gideceğin kişileri bir iki üç diye seç.
Abi bebe var ya, kaç kişiyse durmadan geziyor bebe. Bulunmuyor çocuk kanki.
Ito X Guy mı ne arkadaşlar?
Olmuyor arkadaşlar, aynen Ito.
İsmi.
Bak şöyle hemen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam şimdi eli kazanacak. Ee, görünmez velet.
Bak ortada, ikisinin ortasında bak.
Ee, arkadaşlar
İkisinin ortasında
neyse gördüğünüz gibi ee, adı şu.
Ito.
Selamun
Şu
Hayır.
Aleyküm.
gördüğünüz Ito bilmem bir şey.
Yok abi, o değil adı.
Ben Manisa
Kanka.
Business Sports.
Gençler Merkezi Karahanlı'dan arıyorum da.
Hayır abi o işte.
O işte abicim.
Bu
Ito Ito.
Ee, bu Business Post arkadaşlar.
güneşe karşı ve gece görüşü şeyimiz vardı.
Adam bu.
Ne?
Clear bilgisayar mı?
Adı adı bu. Business Spots.
Yok kanki bak.
Abi adam başka başka kişi yok çünkü. O.
Abi iki kişi var. Biri Ito. Taba bas bak görürsün.
Evet, evet. İzledim onu.
Biri Itom, bende bir tane Business Post var.
Evet. Evet, Seyfullah
O bug'dır filan.
Ee, tekrar ismini söyleyelim.
Pandır. P A N D I R.
Close menü.
Abi işte Ito X.
Ee, adı Ito.
Bak, Paris, Adana, Niğde, Diyarbakır, Iğdır, Rize.
Ha gördüm. Abi işte Ito bak, gerçekten Ito.
Bak G G yazıyor abi, bak Business Post.
Hayır abi o rap şey olmuş.
Evet.
Ee,
Disguise olmuş herhalde o. Öyle.
Bu cepte telefonu başka.
herhalde aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. M C S G çok rezil bir server artık.
Ee, hangi kargo
Ee,
Yani
istiyorsun?
bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Yani ben M C S G bu.
Ee, o zaman Sürat Kargo
hacklere de dikkat edin arkadaşlar.
Ee, evet sağ tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi sosyal medyadan takip ederseniz seviniriz.
e, yetmiş beşinci yıl mahallesi.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Ha,